Çocuklar boşaltın bakalım bagajı magajı taşıyın.
Ferhan abi. Arabadan bir şey lazım mı?
Yok yok gel yemek yiyelim gel. Gel gel.
Tamam geliyorum.
Ya şimdi biz bu paraları alamadık ya. Ne yapacağız? Ne yiyip ne edeceğiz Ukrayna'da?
Merak etme Oktay, hallederiz onu biz. Sonuçta ekmeğimizi kazanacak işimiz var çok şükür. Ne olacak?
Tabii canım. Sonuçta dünyanın her yerinde vuracak adam var. Biz de kendi örgütümüzü kurarız. Gazanfer amcam da başına geçer. Oh krallar gibi yaşarız.
Atakan onu mu diyorum ben burada Allah aşkına ya? kırk yıldır lokanta işletiyor bu aile. Ya gittiğimiz yerden açarız güzel bir yer. Ne var onda?
Ama baba Allah aşkına bir daha esnaf açmayalım. Bıktım esnaftan.
Yok yok deniz deniz. Yer deniz daha balık, ahtapot. Turistle uğraşması bir
Ahtapot, ahtapot.
Üzülüyorum ben ahtapota.
Denizi tamam, deniz ürünleri iyi tamam.
şey Tamam.
Ya gerekirse ben tutarım, dalar çıkar hallederim baba yani.
Yapar.
Hiç, hiç, hiç önemli değil.
Yani velhasıl kızım, ben bütün bu olanlar nedeniyle ailemiz adına senden özür dilerim. Aslında tabii seni daha erken tanıyabilirdik.
Anlıyorum. Yani öyle öyle her şeyi de anlamıyorum ama. Yani şey. Güzel mi? Hı? O şey, şey mi? Göster.
Hı. Hı.
O ne baba?
Resim.
Bak şimdi.
Ben benim yüz
şimdi.
Hayda. Ne oldu?
Ay kıyamam. Gözleri doldu. Gözleri doldu ya canım.
Ne gibi bir şey anlamadım.
Şeyde, tamam.
Seren.
Mağara resmi gibi.
Efendim baba.
Seren.
Gir. Gir buraya, gir, gir, gir. Çabuk buraya gir, çabuk, çabuk, çabuk gir, çabuk, çabuk gir. Begüm buradan asla çıkmayacaksın, duydun mu? Çıkmayacaksın buradan, asla çıkmayacaksın. Bak geri geleceğim, yemin ediyorum geri geleceğim. Yemin ediyorum geri geleceğim. Dur, bak söz veriyorum sana, söz veriyorum. Bak seni çok seviyorum, geri geleceğim. Burada dur, burada dur.
Ne oldu lan? Niye durdular? Ha?
Bu M altmış gibi yüksek kalibreli silahlarda sürekli seri atışlar ısınma yapar. Bu sebeple böyle durumlarda biraz beklemek lazım gelir. Mesela bizde de var aynı. Atakan getirmiş olsaydı burada size göstererek anlatırdım. Birazdan başlarlar.
Abi çok fena vuruluyoruz ya.
Serbest.
Efendim abi.
İyi misin?
Canım ekmek çekiyor.
Zafer.
Aa, iyi miyim? İyiyim, iyiyim. Sıyırdı sadece bir.
Serhan.
Ah babam ya.
Serhan.
Serhan abi.
Hı.
İyi misin lan?
Vuruldum ya ben.
Abi bu arada araya girmeden edemeyeceğim. Çok özür dileyerek söylüyorum. Bu M altmış olayına gelince daha ben başında dedim ki... Ben dedim M altmışı dedim alayım mı dedim. M altmış hafif mi yavrum dendi bana. Üstelik artı olarak da minibüsten inerken abi dedim ki... Minibüsten bir şey lazım mı dedim. Serhan abim yok yok gel yemek yiyelim dedi bana.
Oğlum ne diyorsun amına koyayım ya? Çok savruksun ama yani. Yani illa birinin bir şey demesi mi lazım? Sen halledeceksin onu. Ah be yavrum ya. Ah be canım. Ah be koçum be. Ah.
Oktay.
He, ölüyoruz be abi.
Ölelim be.
Ölüyor muyuz? E ben hiç sevişmedim.
Baba. Baba. Amca.
Baba.
Yavrum. Car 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 ne konuştunuz be?
Baba, biz seni vefat ettin diye düşündük.
Nedir durum, ne yaptınız?
Babacığım biz ölelim diye düşündük ama varsa başka bir problem... He?
Şimdi babacığım hani sizler de aramızdan ayrılınca biz hani yaşamanın ne manası var gibi bir yere bağladık.
Serbest. Serbest, ben ölemiyorum ki sayenizde. Bu nasıl bir belaysa. Sevil. Sevil kızım neredesin? Ne yaptın Sevil?
Abi, iyiyim, iyiyim.
Serhan kızı ne yaptın yavrum?
Buzdolabına koydum baba.
Buzdolabına mı?
Babacığım bir programınız var mı? Nedir? Ne yapalım şimdi?
İlhami, çocuklara galeta dağıt.
Ha, iyi bari midemizin suyunu alır.
Ne suyu oğlum? Bunlar şişli galeta bak.
Çocuklar dinleyin. Dışarıda beş altı kişi var. Ateşi kestiklerine göre içeri girmeye çalışacaklar. Sızma başlayınca hiç kıpırdamayın. Beni bekleyin. Ben sıktığım zaman elinizdeki galetalarla girişin heriflere. İndirdiğinizin silahını alın. Serhan.
Evet baba.
Zafer.
Baba.
Oğlum camdan çıkacaksınız. Dışarıdakiler sizin, içeridekiler bizim. Tamam mı?
Tabii tabii tabii.
Baba. Heh. Benim galetamın şişi yok. Isırdım, hiçbir şey yok.
İlhami, yenisini ver İlhami.
Verdim abi, verdim.
Tamam. Hadi çocuklar kayıpsız çıkalım. Hadi yavrum, hadi oğlum. Tamam mıyız?
Tamam haydi. Baba tamam hadi Zafer. Bitirelim şu işi hadi.
Haydi. Hadi bakalım hadi.
E, haydi bakalım.
Haydi akıllı ol.
Haydi.
Oğlum yer yok.
Benim götüm dışarıda kalır oğlum.
Zafer.
Abi kanepenin dışında kalır.
Ayağını uzatma. Ayağım uyuştu.
Dışarıda. Abi uyuşacak o kadar.
Ben böyle duramam.
Uyuşacak o kadar.
Ben
There lived a certain man in Russia long ago.
He was big and strong, in his eyes a flaming glow.
Most people look at him with terror and with fear.
But to Moscow chicks, he was such a lovely dear. He could preach the Bible like a preacher, full of ecstasy and fire. But he also was the kind of teacher women would desire. Rah, rah, Rasputin, lover of the Russian queen. There was a cat that really was gone. Rah, rah, Rasputin, Russia's greatest love machine. It was a shame how he carried on.
Ben böyle daha ne kadar ölürüm, dayanamıyorum. Dayan İlhami abi sen yapamadın bu kolu. Bir daha bak.
Ben daha kötüyüm oğlum ya.
Böyle
Şükredin oğlum, yaşıyoruz ya.
Baba biz nereye gidiyoruz?
Ne bileyim amına koyayım.
Ya baba.